Minecraft video çekeceğiz. Ama şimdilik ilk önce yeni bir dünya yapalım. Play. New server. Creative'de size ev yapayım ben. Evet. Şimdi ilk olarak sandalye alalım. Barın alalım. Bundan alalım. Aslında bunun yerine şey daha uygun olur. Şu an. Sonra kapı alalım. İçini sonra süsleriz. Şimdilik bir, ne yapıyor ki? Beraber bunu yani telefona ilk defa indirdim. O yüzden fazla bilmiyorum. Kusura bakmayın. Eskiden çok oynuyordum da şimdi artık bilgisayar oynadığım için şey yapamadım. Bir dakika. Orayı yaptıktan sonra şuraya gelelim. Şöyle. Şuna şuna. Orayı kır. Hop. Bu sefer birleştir. <clears throat> Cam koyacağım. Cam da alalım. Şuraya hemen bir cam. Lan. Evet böyle. Sonra tekrardan bir tane daha geçeceğiz. Buraya, buraya ve buraya. Krallara. Bugün ilk şeyi MC yani telefonda çektiğim ilk, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi böyle ev yaptık. Devam ediyoruz. Şimdi bunu aldıktan sonra hemen şuraya 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Sonra bir adım daha. Sonra 1, 2, 3. Evet. Beraber şey yapacağız. Şimdi kapı, Allah. Kapıyı açtıktan o zaman şöyle yapalım. Evet. Böyle bir duruşu olsun. Buradan da açılabilecek. Ben şuraya bir şey alayım ilk önce. Nerede?
Evet. Şimdi sonra elimle blok koymayın. 2 saat. Şöyle bir tane blok. Aynen. Böyle bir duruş var. Sonra <clears throat> aynısını tekrardan şuraya da 2, 3, 4, 5. Sonra buraya bir şey. Sonra şöyle 1, 2, 3 açıp kapı koyacağız. Evet. Koyalım hemen. Koyduk. Böyle bir duruş oldu. <clears throat> Böyle getirelim. Evet. Gördüğünüz gibi böyle duruş oldu. Orada ne yapmıştık? Onu çıkarmış böyle. Abi. İşte Allah. Yani daha yeni yeni oynamaya çalıştığım için direkt yükler yüklemez oyunda video çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Kötü olabilir. Bir şey yapacağım ben. Yerleştireceğim. Üstüne şöyle. Evet. Beyaz. Şöyle. Evet. Böyle bir duruş oldu. Şimdi burayı çekeceğim. Böyle. Çek.